Bence bu kadar keyif yeter.
Sen ne yapıyorsun?
Ya sen çarptın, farkında mısın?
Ya bana ne, önüne baksana sen. Sen görürsün.
Şimdi kiraladığım evde dinleneyim. Ay, ne güzelmiş ya. Aa, neden karanlık burası? Çantamı şuraya koyayım. Sonra yerine yerleştireyim. Ay. Neden dağınık burası? Neyse. Allah Allah. Neden kapandı ki bu kapı? Şimdi çantamı yerleştireyim. Aa, nerede çanta? Ben buraya koymuştum ama eminim.
What?
Ben bir kankamı arayayım. Alo? Kanka nasılsın?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Kanka bu evde çok kötü olaylar oluyor.
Ne oldu ne oldu? Sakin sakin anlat.
Ya hemen gelir misin?
Tabii tamam, kapat o zaman. Görüşürüz. Bye.
Ben de bir Tuvalete gideyim. Galiba hayal gördüm. Arkadaşım nerede kaldı acaba? O da kim? Hiç kimse yok burada. O zaman kim çaldı kapıyı? Nerede kaldı bu kız ya? Ay, hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Sabahtan beri seni bekliyorum.
Ya Miami'den buraya kadar geldiğime şükret. Neyse hadi geçelim içeri. Sonra görüşürüz.
Tamam.
İçeride yani görüşürüz. Ay tatlım neden burası bu kadar karanlık?
Ya
Işıkları yaksana.
ama ışıklar yanmıyordu.
Ya tatlım kendini korkutmuştur. Telefonunu al yanında tamam mı?
Tamam.
Gel güzelim.
Buyur geç, biraz dağınık olsa da.
Hadi geçelim tatlım. Hadi gel oturalım. Ben şu şapkamı da çıkarayım. Evet tatlım neler oldu bensiz? Hemen çabuk bana anlatırsın bir tadı bilirsin ki severim. Hadi.
Tamam. Ya ben gitmişim denize güneşleniyordum.
Hı hı.
Yoruldum.
Yoruldum. Hemen gideyim yorgunluk kahvesi yapayım. Sen de burada otur tamam mı? Hem biraz da sohbet ederiz ne dersin? Benim de sana anlatacaklarım var. Tamam ben kahve yapayım.
Tamam, çok soğuk. Ya ben de burada oturayım.
Ne yapayım o zaman
Aa! Kapandı kendi kendine. Açmaya çalışayım. Açılmıyor.
Kahveleri getirdim. Aa, biraz burada nerede? Aa, buz. Kapalı mı? Tamam bir dakika şunları koyayım.
Hey. Döne bak. Ne oluyor ya?
Buradayım, hadi gel.
Nasıl geleyim oraya? Ya ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun sen burada kızım?
Ya çok kötü sesler geliyordu. Ben çok korktum. Birden kapı kapandı.
Ya sakin ol, telaşlanma. Tamam şimdi gideceğiz. Ne oluyor? Sen bu odaya neden girdin?
Ya ben tuvalete gidiyordum. Bu odayı kapalı görünce bakmak istedim.
Ya her kapalı odaya giremezsin, tamam mı? Tamam şöyle kapıyı açayım. Hey. Kapı kapalı. Ne oluyor lan? Kapı neden açılmıyor? Ne oluyor? Seni buraya kapadığını gördün mü? Elime düştün Elif. Sen gör gününü. Benden kurtulabileceğini mi sandı o? Neyse. Bu ev benim artık. Şimdi istediğim gibi yaşarım. Acaba ne yapsam? Aa, dur bir dakika. Onları biraz daha korkutup orada kaldırabilirim. Garip garip sesler çıkartırım. <laughs> Neyse. Şu kızlara yardım edeyim. Hemen kapıyı açayım. Ha, şimdi kilitten açıldı.
Aa, kapı açık. Gel kanka.
Geldim kanka, geldim. Oh kurtulduk ya, gidelim. Oh, kanka. Ya o kıza ne oldu acaba? Oh kurtulduk.
Kurtulduk.
O da neydi öyle? Ya bizi kim kapattı? Senin aklına birisi dediğim o kız kimdi? Bize peri bir şeyler söyledi ama hangi kız kim? Sen bir şeyler hatırlıyor musun?
Evet, ben güneşlenmeye gelmiştim ya.
Evet.
O zaman eve gidince bir kız bana çarpmıştı. Sanırım o kızdı.
Ya peki o ne oldu? İçeride mi kaldı? İyi de neden içeride kalsın ki? Ne oldu ki o kıza? Niye gelmiyor dışarı? Bizi kim dışarı çıkardı? Hiçbir şey anlamıyorum. O peri bize neden yardım etti? Neyse kurtulduk. Ah bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kız şimdiye kadar çıkmalıydı. O kız nerede? Aman boş ver kızı, gel gidelim. Peki o kıza ne mi oldu? İzleyin de görün.
O kızlara bir daha dokunma.
Dokunmam, söz vereyim. Ne olur bırak beni.